Hepinize merhaba. Bugün çok güzel bir ışık sistemiyle size bir video çekiyorum. Çok güzel parlıyorum. Dudağıma vazelin sürdüm ve çok güzel parlıyorum gerçekten. Tam bir yıldız gibiyim. Güzel bir çalışmanın ortasındaydım. Akri, akrilik değil, kuru boya çalışması yapacağım size paylaşmak için. Aklıma geldi ki gece şu an saat biri. Saat şu an gece bir. Yarın pazar, bugün cumartesi. Ee, dedim ki benim bir sketchbook'um bitti. Portre çizim sketchbook'um bitti. Neden bunu paylaşmayayım? Ve önünüzde bana işbirliği gelen bir defter var. İşbirliği teklifi almıştım. Bu deftere çok güzel portreler çıkarttım bu defterle beraber. Markadan çok memnunum. Marka da benden memnundur umarım. Marka çok kaliteli, çok güzel, çok beğeniyorum. Çok güzel bir marka. Markanın ismi Lems. Şöyle göstereyim. Şurada. Lems, e, bu defter üç yüz gram. Bu defter yağlı boya, akrilik her şeyi kaldırıyor. Sulu boyayı da kaldırıyor. Akrili de kaldırıyor ama, e, akril de kaldırıyor ama markerlar biraz arkaya geçiyor. Ki çok normal çünkü markerların çok yoğun bir yapısı var ama arkadaki sayfaya vermiyor. İlk sayfamızda yağlı bir çalışmam var. Bu yağlı çalışmayı yaptıktan bir hafta sonra kurudu. Çok iyi bir çalışma değil. Kabulüm. Mia Goth. Burada bir animem var. Guaj boyayla yaptım. Sebastian. Instagram'da paylaşmıştım. YouTube'da da paylaştım. Burada da böyle bir kara kalem çalışması var. Ee, TikTok'ta görmüştüm. Birisi yapmıştı. Çok hoşuma gittiği için yapmıştım. Ve burada takipçilerim en çok sevdiği sayfa var. Çok, çoğu kişi çok seviyor. Bayılıyorlar hatta. Şöyle renkli bir sayfam var. Üstün, üstü parlıyor. Çünkü üstüne saç spreyi sıkıyorum ki sabitlensin. Çünkü pastel boya arkaya giden bir boya. Yani dokunsanız elinize gelir. Sonra bu renkler çok hoşuma gittiği için aynı renklerden bir pastel boya çalışması daha buldum. Ve bu da böyle oldu. Tabii bu ikisini çok sevdi takipçilerim. Şimdi bir portre var. Az kalsın suyunu deviriyordum. Evdeki herkes yatıyor. Bir portre var. Portre Jennie'nin portresi. Arkadaşım mesaj atıyordu, özür dilerim. Jennie'nin portresi hiç olmadı arkadaşlar. Pek beğenmedim. E, çünkü ben ara verince resim böyledir arkadaşlar. Ara verince hemen paslanırsınız. Ara vermemeniz lazım. Sürekli yapmanız lazım ki gelişesiniz. Sonra bu tarafta bir Mia Goth daha var. Ama olmamış. Burada işte I'm a fucking star dediği bir <laughs> edit çizimi var. Burada en sevdiğim çizimlerinden birisi Billie Eilish var. Çok seviyorum kendisini. Şu an zaten çizdiğim kuru boya çalışmasında da Billie Eilish var. Çok seviyorum. Bu arada cildim yağlı değil. Cildimde sadece nemlendirici var. Çok uğraştım cildimi düzeltmek için. Burada takipçilerim istediği bir çizim var. Toji. Yani pek dedim keşke animeyi buraya değil de başka bir defterime çizseydim. Çünkü gerçekten bu defterime çizecek o kadar fikrim vardı ki. Burada olmamış bir Billie var. Onu fazla <laughs> göstermiyorum çünkü arada böyle şeyler olabilir. Olmamış çizimler olabilir. Burada da bir pastel çalışması var. Çok sevdiğiniz için paylaşıyorum ve yapıyorum. Çok güzel renkler. İşte kapak fotoğrafları. Tamam. Küçük bir kapak, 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 <laughs> kapak fotoğrafı çektik. Burada da bir şey var. Anime. Bunu da çok istemiştiniz. O yüzden bunu yaptım. Tabii siz de istemiştiniz. YouTube'da istemişti. Instagram'da istemişti. O yüzden paylaştım. Ya paylaştım. Burada da bir Billie Eilish var. Yani çenesi biraz yamuk oldu. Biraz memnun değilim. Üzgünüm. Burası boş. Tahmin edin. Çünkü bu tarafta bir portre çalışması var. Şöyle çevirmem. Burada olmadı. Olmadı. Burada taslak attım. Olmadı. Taslak çok bastırdığım için tekrardan çizemedim. Çizim burada. Buradaki çizimde sizce kim var? Buradaki çizimde tanıyan tanır bence. Tanımayan da tanımıyor olabilir ama bence tanıyorsunuzdur. Şarkılarını falan dinlemişsinizdir illaki. Çünkü bu yılın albümü bence Brat. Charli X C X. Çok güzel. Bakın bu güzel oldu bence. Buna bayağı saatlerimi falan harcadım. Beğendiğim bir çizimim oldu bu. Şimdi bunun üstünü kapatıyoruz. Arkada kim var tahmin edin. Çok tanınır bir isim çünkü. Bayağı tanınır bir isim. Hazır mısınız? Taylor Swift. Nasıl olmuştu? Arkadaki şey kalktı da onu yapıştırıyorum. Taylor Swift. Bu da böyle oldu. Taylor Swift çizimini de beğeniyorum. Bu da güzel oldu. Ama en sevdiğim bu defterde en sevdiğim çizimler en sonda resmen. En çiz-, sevdiğim çizimler demeyeyim de en sevdiğim bir çizimi. Şimdi burada, burada Marilyn Monroe var.
Ama herkes Merli'ye şey dedi. Yağlanmış Merli. Yani yağlı yağlı Merli. <laughs> Tabii biraz tonlamayı abarttım. Çünkü Marvel izliyordum arkadaşlar. Bunu yaparken Marvel izliyordum. <laughs> Burada bu yılın filmlerinden birisi olan Deadpool and Wolverine. Ama sadece Deadpool çizdim ama tutmadı. Gerçekten bunda çok uğraştım. Yapana kadar ellerim paramparça oldu. Çünkü markerım bitmişti ve kolonyayla akıtmaya çalıştım. Üstünden şeyle geçtim. Kuru boyayla geçtim. Öldüm öldüm dirildim yani. Burada bir tanımıyorum biliyor musunuz? Gerçekten ismini unuttum. <gasps> İsmini unuttum. Beni linçlemeyin. Tamam, ismini unuttum. Siz istediğiniz çizdim ama gerçekten ismini unuttum. İsmini unuttuğum için çok özür dilerim. İdollerden birisi. Şey yapmıştım, bir kanıt videosu çekmiştim. Buradaki saçı silmiştim. Silinmişti ama tekrar yaptım, merak etmeyin. Burada bir ismini telaffuz edemediğim ünlü var ama olmadı. Lütfen izlemeyin arkadaşlar. Böyle şeyler olabilir. Çok normal. İsmini hatırlamıyorum. Burada bir Mia Goth var. Bu sene Mia Goth'a taktım çünkü Maximix, Maximi, Maxini, Maxine, Maxini diye bir film çıktı. Bu bir seri aslında. Pearl, X ve Maxini. Ee, buradaki çizimim Maxine değil, Pearl. Pearl'ü de seviyorum. Çok güzel değil mi? Şununla da bir fotoğraf çekeyim. Tamam, ay düşmeyin. Şarjınızı az önce doldurdum. Kayıyor musunuz? Bana mı öyle geliyor? Ah, kayıyorsunuz, hayır. Sakin ol, geldim. Şunu şuraya tutturayım. Ya. Az kaldı, az kaldı. Dayan. Tamam. Devam. Bitiyor zaten arkadaşlar. Sabredin. Burada bir Lisa var. Şu şekil. Burnuna bakmayın arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Gözüme ben yani yaptığımda güzel gel geliyor gözüme. Ama yaptıktan sonra sürekli bakınca gözüme kötü geliyor. Şu fırçamı alayım, biraz burnuna ton atayım. Biraz Lisa'nın burnuna ton atacağım çünkü çok highlighterlı olmuş.
Tamam. Birazcık da olsa burnu okey oldu. Burada bir Cüneyt Efendimiz var. <laughs> Cüneyt'i severim. Sevmem. Şaka yapıyorum. Tabii ki de sevmem. <laughs> Sonra bu sayfada bir çizme var. Ama bir saniye şu liseyi şuraya koyayım. Çünkü kağıda yapıştırmadım. Öyle gelin. Saçları çok hoş oldu. Saçları gerçi kamera oraya bakıyorum sürekli, gözüm oraya kayıyor. Özür dilerim, size bakamıyorum. <laughs> Özür dilerim. Şöyle. Buradakini göstermiştim. Burada başka ne var? Burada daha paylaşmadığım bir pastel boya çalışmam var. Çok beğendiğiniz için bunu da çizdim. Tadam. Bir böğürtlen. Arkadaşlar soruyorsunuz neden parlıyor? Arkadaşlar saç spreyi. Saç spreyi kullanırsanız çizimleriniz asla hareket etmez. Silseniz hafiften silinir. İki oldu. İki oldu. Birazdan o düşecek. Ben yiyeceğim. O zaman annem de be açacak. Yiyeceğim ben. Defterimizi kapatıyoruz. Defterimiz finito. Burası önemli değil. Ama size göstermek istediğim bir şey var. Bunları üç ayda değil, bunu iki ayda yaptım. Bu defterimde son bir haftada çizdiğim çizimlerim var. Onlardan bir tanesini size göstermeyi çok isterim. Lisa. Bakın mesela bununla onun asla alakası yok. Çünkü üst üste çizdiğim için elim alışıyor. Ve güzel çizimler çıkmaya başlıyor. Bu şekilde oluyor işte. <laughs> Böyle. Hepinizi çok seviyorum. Ee, kanalıma ve kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'ı şuraya bırakıyorum. Ee, videolarıma uğraşıyorum. Gerçekten çok uğraşıyorum. Büyük ihtimalle bu videoyu karne, e, okulun karne dedim. Allah'ım inşallah okul hemen kapanır. İlk okulun ilk günü vlogunda e, sonra paylaşacağım bunu. Bu şekilde küçük bir çizime başladım. Bunu göstereyim size. Spoiler yediniz. Ee, bu şekilde abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip yorumlarda istediğiniz ünlüleri yazmayı unutmayın. Unutmazsam içimden gelirse yapacağım. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, bir kanal açtım ve hepinizi çok seviyorum. Yani yanımda olmanız, beni e, sevdiğiniz, e, saydığınız bir ortamdayız. Hepimiz beraberiz ve bu benim kanalım. Ve kaç kişiyiz? on sekiz bin kişiyiz. on sekiz bin kişiyi asla hayatımda bir arada görmedim. Hepinizi gerçekten çok seviyorum.
Şu anda burada kocaman bir aydınlatma sistemi var. Çünkü saat şu an gece bir. Neyse. Tekrar tekrar söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Katıla da katılmayı unutmayın. Katıla gelebilirsiniz. Bağış da atabilirsiniz. İsterseniz yapın, istemezseniz yapmayın. Bana da böyle destek olursunuz. Ama e, katılan e, üyelerimizi buraya bırakıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. E, okul açılıyor. Evet, okul açıldı. Ve biraz zor olacak video atmam ama atacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.